Selamün aleyküm dostlar. Kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar, bugün mecburiyetten dolayı evde bir video çekiyorum. Dışarıda hava çok kötü gerçekten. Kar, yağmur, rüzgar, ne ararsanız Almanya'da kış bayağı iyice bir geldi. Neyse hayırlısı, ben de evde oturacağımı dedim. Şöyle bir Almanya'nın federe devletleri hakkında küçük bir video yapayım dedim. Ama sonra anladım ki küçük video değil. Hani biraz böyle bir ayrıntılı anlatayım dersem bayağı uzun bir video olacaktı. Ben de Baden-Württemberg hakkında 5 dakikalık, sizi de fazla sıkmayacak şekilde bir video klip yaptım arkadaşlar. Bunu bu sohbetten sonra arkasına ekleyeceğim. İnşallah umarım hoşunuza gider. Hoşunuza giderse bir de like atarsınız, bir de abone olursunuz inşallah. Son çarşamba günü yayınladığım videoda orada bir cami göstermiştim. Ellwangen Camisi arkadaşlar. Caminin minaresi yok. Bazı arkadaşlar yadırgadı veya yorumlara da yazdılar zaten. Orası eski bir harabe binadan tadilat yapılıp camiye dönüştürülmüş bir bina. Şimdi Almanya'da minareli cami var arkadaşlar. Çok var. Biraz sonra resimlerini size göstereceğim. Ama bu duruma kolay gelinmedi. İlk ben çocukluğumda camileri, mescitleri hatırlıyorum. Yani böyle ahır denilen harabe yerleri tadilattan geçilip içini en azından bir cami şeklinde, mescit şeklinde sokulmuş yerlerdi. İşte organize sanayi bölgelerin en uçra köşelerinde, gözden ırak, kimsenin görmediği yerlerde insanlar namazlarını kılıyordu. Yani nereden nereye geldik? Bu benim anlattıklarım 30 sene öncesi arkadaşlar. Buradaki insanların hem imkanı yoktu, hem gözden uzak olmaları Alman halkının daha hoşuna gidiyordu. Sonradan ne oldu arkadaşlar? Sonradan Türk-Alman diyaloğu çoğaldı. Almanlar daha çok Türkiye izine gitmeye başladı. Yani biliyorsunuz milyonlarca kişi gidip geliyor Türkiye. Oradaki misafirperverliği gördü. Güney ülkeleri İtalya, İspanya, oradaki insanların da böyle rahatlıklarını gördüler. Biraz onların rahat ferahlıklarını aldılar. Çünkü Almanlar ne hikmetse artık havadan mı, soğuk bir <laughs> memleket çünkü. Almanlar soğuk bir halk veya halktı diyelim. Bayağı bir değiştiler çünkü. Yani size şöyle anlatayım. Bundan 30 sene önce siz bir Alman'a ziyarete gittiğiniz zaman hani böyle bir çay ikramı, kahve ikramı, içecek ikramı, böyle şeyleri bilmiyorlardı. Ya bunları Türklerden öğrendiler. Veya sigara ikramı. Sigarayı içer, hani bizde adet nedir? Sigarayı içersin hemen karşı yoktu. Veya hesap ödeme. Biz gırgır yapardık bazıları Alman usulü mü Türk usulü mü diye. Yani herkes kendi hesabını öderdi. Türkiye'de şimdi nasıl bilmiyorum. Yani bizde yine eski usul. Yani böyle yerlerden buraya geldik. Çocuklarımız Okula gitmeye başladı. Gençliğimde benim bildiğim tek tük üniversiteye giden vardı. Gymnasium yani lise seviyesinde hiç kimse yoktu. Sonradan ne oldu arkadaşlar? Şimdi yani on binlerce belki yüz binlerce üniversite mezunu gençlerimiz var. Onlar belirli makamlara geldi, belirli yerlere geldi, siyasette, iş hayatında derken yani Almanlar biraz daha böyle bize yanaştı. Yani şu anda gerçekten çok güzel, nereye getireceğim? Çok güzel minareli camilerimiz var. Mesela bir tanesi, resmini şuraya koyacağım. Köln DİTİB Camisi, yeni bir cami. Almanya'nın benim bildiğim en büyük camisi arkadaşlar. Bunlar da içerisinden görüntüler. Yani böyle ve benzeri çok cami var. Biraz şöyle hem konuşurken slide olarak bu yana koyacağım. Ama ve lakin işte bir handikap yine var dostlar. Minareli camileri genellikle yaptırdıkları yerler gözden uzak yerler. Yani herhangi bir organize sanayi bölgesinde, bir yol kenarında veya gözükmeyen bir yerde yaptırıyorlar, müsaade veriyorlar. Bizim Bopfingen camisine mesela minare müsaadesi vermediler. Tabii sana minare yapamazsın demiyorlar. O bin bir çeşit işte neden sunuyor ama fark etmez yani. Önemli olan hoşgörüyle, dostlukla yapılması bence. Çünkü sonuçta bir yabancı ve Hristiyan ülkede yaşıyoruz. Onların da kendilerine göre kuralları var. Yani bu işte cami meseleleri zaten federe devletten federe devlete, işte belediyeden belediye, köyden köye bile değişebiliyor. Oradaki belediyenin, oradaki halkın hoşgörüsüne bağlı. Onlar ne kadar dünyayla entegreyse, ne kadar insan yani yabancı veya Türk insanı tanıyorsa o kadar çok diyalog girmesi kolay oluyor. Neyse arkadaşlar, uzun lafın kısası yani bu serüven 60 sene sürdü. 60 senenin sonunda elhamdülillah güzel minareli camilerimiz var. Üzülmeyin. Minareli camilerimiz var. İçinde bile cemaat olsa tabii ki daha iyi olurdu. Şimdi inşallah arkasına ekleyeceğim. Bir 5 dakika Baden-Württemberg eyaletini tanıtan daha fazla ekonomik ve seyahat yönünü anlatıyorum, tanıtıyorum. Belki bir gün olur ya bu tarafa gelirsiniz gezmeye diye o tür bilgileri size vermeye çalıştım. Tam bir günümü aldı. Ondan dolayı galiba bir like hak ederim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın dostlar.
Baden-Württemberg, Almanya'nın güneybatısında Fransa ve İsviçre sınırında bulunan federal bir eyalettir. Geleneksel köyleriyle yaprak dökmeyen kara orman, dağlık güneybatıda uzanır.
Şimdi bir zoolojik botanik bahçesi ve bir kraliyet mülkü olan Wilhelma eyalet başkenti Stuttgart'ta bulunuyor. Porsche ve Mercedes-Benz'in genel merkezleri Stuttgart'ta ve müzeler işletiyorlar. 19. yüzyılda inşa edilen Hohenzollern Kalesi eyaletin güneyindeki Schwäbische Alb'de bulunuyor. Baden-Württemberg doğal kaynaklar bakımından fakirdir. Ancak fikirler, yaratıcılık ve sıkı çalışmayla dolu insanlar açısından zengindir. Yaratıcılıkları, bilgi ve becerileri ile ticarete, bilime, eğitime, kültüre ve topluma bağlılıkları Alman Güneybatısını dünyanın en başarılı bölgelerinden biri haline getirdi. Baden-Württemberg çeşitli manzaralar ve yüksek bir yaşam kalitesi ile karakterize edilir. Baden-Württemberg'de yaklaşık 11 milyon insan yaşıyor. Bu Güneybatı eyaletinin kurulduğu yıl olan 1952'den bu yana sakinlerinin sayısının 4 milyonun üzerinde veya %64 oranında arttığı ve yeni bir yüksek seviyeye ulaştığı anlamına geliyor. Baden-Württemberg hem alan hem de nüfus açısından üçüncü büyük eyalettir. Almanya'nın güneybatısında Avrupa'da merkezi bir konumda bulunuyor ve 3 Avrupa ülkesiyle sınırlarını paylaşıyor. Baden-Württemberg çeşitli manzaralarla karakterizedir. Batıda Kara Orman ve Ren Ovası, güneyde Konstanz Gölü ve Alplerin kenarı, doğuda Schwäbische Alb ve kuzeyde Hohenlohe Ovası, Kraichgau manzarayı belirler. 35 bin kilometre kare üzerinde 11 milyon insan yaşıyor. Bu Baden-Württemberg'i Bavyera ve Aşağı Saksonya'dan sonra Almanya'nın 3. büyük eyaleti yapar. Sadece Kuzey Ren-Vestfalya ve Bavarya'nın daha fazla nüfusu var. İsviçre sadece biraz daha büyük ve Belçika daha da küçük. Baden-Württemberg'de İsviçreli, Avusturyalı, Finli veya Danimarkalılardan olduğundan daha fazla insan var.
Baden-Württemberg, Almanya ve Avrupa'nın önde gelen ekonomik bölgelerinden biridir. Dünyaca ünlü büyük şirketler ve binlerce başarılı küçük ve orta ölçekli şirket, yenilikçi gücü ve yaratıcı yetenekleri, yüksek üretkenliği ve düşük işsizlik oranı. Otomobil icat edildiği ülkede endüstriyel satışların birçok tedarikçisiyle birlikte araç yapımının önde gelen endüstrisine atfedilebilir. Bunu mekanik ve tesis mühendisliği, metal ve elektronik endüstrisi takip eder. Kimya, ilaç ve optik endüstrileri de önemli roller oynamaktadır. Baden-Württemberg'e ister manzara, ister kültür, ister sanat, doğa, ister eğlence için gelin, ister sadece dinlenmek için gelin, Baden-Württemberg'de doğru yere geldiniz. Kara Orman ve Schwäbische Alb, Neckar Vadisi, Konstanz Gölü, Hohenlohe ve Allgäu gibi büyüleyici manzaralar sizi keşfetmeye davet ediyor. Romalılar, Staufer ve Alemanlar, dükler ve krallar hepsi burada izlerini bırakmışlardır. Son Alman İmparatorluk ailesinin atalarının oturduğu Limes, Roma sınır duvarı ve Hohenzollern Kalesi'nin kalıntıları hala var. İrili ufaklı pek çok kale, saray ve harabe hareketli tarihimize tanıklık ediyor.